Evet arkadaşlar. Size aşırı çok teşekkür ederim. Sonunda 20 olduk. Evet, 20 abonede Türk Necati nasıl oldu artık? Artık Roblox'ta kendim yüzümü göstereceğim. Çok havalıyım. Burada oyunlar var. Roblox oyunları. Ama dur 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 dur. Öyle yok. Ayaklığından bas. Abi neredesin? Ana gösterdim. Neyse. Böyle. Bu bedava. Harbiden de bedavaya aldım. Bir YouTuber söyledi. Çok sevdiğim bir YouTuber. Ve şimdi bak. Bu benim. Bu ben. Evet, altın kıyafetim var. Ve herhalde Türk Necati'yi görmeden önce bir boss'u gösterelim. Nerede bizim boss'umuz? Türk Necati ile bu ne? Ha, Türk Necati ile yaptığımız boss. Çok güçlü. Asıl da güçlü ve zengin karakter. Bu da bedava. Ve TR Necati ilk hali. Ve ejderha yaptım. Bakın. Kanatlı var ama şimdi size Türk Necati'yi göstereceğim. Türk Necati'yi göstereceğim. Gösterdim. Dur, nerede? Heh, bak. <laughs> Sakal oğlum. Bu oğlum bu. Bak. Oha lan, şimdi fark ettim.
Ana. Yalnız karizma. Buradaki mi daha iyi yoksa buradaki mi? Arkasında bu var. Ve TV Necati arkasında da bu var. Kılıç var. Kanat var. Güzel ama Dominos'umuz yıllardır kullandığımız şey güncel olmaz. Baksanıza. Artık onun bir çekici var ve minyonu da var. Bakın burada. Minyon burada. Hepinize çok teşekkür ederim. Buna özel bir video gelecek. Bu da başlangıç. Buzdağının ta nerede bilinmiyor ama hadi öptüm, bay bay.